Evet millet merhaba. Bayağıdır, yani yaklaşık belki de bir aydır falan bir şey atamadım. Bunun sebeplerini sayacak olursak <laughs> benim çok yoğun ve dolu olmam, odanın çok yoğun ve dolu olması, başlıca etkenler. Bitirme sandığımdan çok daha zormuş. Yani bu arada zor sanıyordum zaten ama sandığımdan da zormuş. Bu arada okulun korusundayım şu an. Mel'in karşısındaki yerdeyim. Şu an sessiz sakin bir yer arıyorum. Öğle yemeğine gitmeden önce şurada biraz çekim yapalım. Burası benim aklıma gelmişti zaten. Ama yeni geldi yani. Burası çekebilirim diye yeni düşündüm açıkçası. Ve şu an yer bakınıyoruz. Bir yer bulamadık. Buradan başka. Burası da biraz güneş gibi ama yapacak bir şey yok. Evet. Çantamızı da atalım. Ondan sonra şöyle bir konuşalım. Evet. İTÜ'deyim. Zaten biliyorsunuz. Dediğim gibi şu anda da okulun korusundayım. Böyle biraz daha etrafı çekeyim. Şöyle. Şöyle. Böyle güzel bir yer. Güzel bir yerdeyim. Motorumla geziyorum sık sık. Ya aslında burası da dün bu kulüp toplantısından çıktıktan sonra motorla gezerken aklıma geldi. Lan dedim, ben burada video çekebilirim. İnsanlarla konuşabilirim. O şekilde ufaktan şey yaptıktan sonra hani girişimizi, neden videomuzu çekemiyoruz vesaireyi söyledikten sonra artık videoya geçelim. Evet, videomuzun konusu gençlik ne alemde? Bu soruyu bana arabasına bindiğim ve çok da sevdiğim, İTÜ'de çalışan, tekniker olarak çalışan, Enerji Enstitüsü'nde çalışan hatta, daha fazla bilgi vermeyeyim, bir abi tarafından sorulmuş bir soru. Beraber Sakarya'ya giderken bana sorduğu bir soru. Peki dedi, Hasan Can dedi, gençlik ne alemde dedi, hani sence dedi. Hani siz ne düşünüyorsunuz dedi, yani ne şey yapacaksınız dedi. Buna istinaden ben de şey dedim. Duruyoruz dedim. Yani hiçbir şey yaptığımız yok. Bu Boğaziçi olaylarıyla alakalı aslında biraz sormaya çalıştı. Hani sizde de böyle bir şeyler var mı? Bir şeyler yapacak mısınız gibisinden. Ya da yapmayı planlıyor musunuz? Yani atmosfer nasıl yani? Öğrenci isyan şeyinde mi? İsyan bayrağı mı çekecek? Yoksa ne yapacaksınız, ne edeceksiniz gibisinden.
Dedim hayır. Ya benim bildiğim kadarıyla en azından hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir atmosfer yok. Hiç öyle bir durum da yok yani. Sonra bunun üzerinde düşündüm. Hayır dedikten sonra. Bunun belli başlı sebepleri var arkadaşlar. Hani ben önceki videolarımda falan İTÜ'yü bu yüzden biraz gömmüştüm yani. Hiçbir öğrenci dayanışması yok vesaire falan gibisinden. Ya bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bu tarz dayanışmayı şey yapmış, nasıl diyeyim, sahiplenmiş, bir grup sahiplenmiş mesela ama o sahiplenen gruba kimse güvenmiyor. O sahiplenen grup güven vermiyor. Bunun da belli başlı sebepleri var. Atıyorum mesela ne oluyor? Bir eylem oluyor. Eylemde atıyorum işte, yani tabii bu küçük bir sebep de hani insanları biraz da soğutacak ve şey yapacak sebepler yani değişik bayrakların açılması artık hani o değişik bayraklardan ne çıkartıyorsanız çıkartın yani. Ama açılıyor. Açıldığını gördüm yani. Ya bunların dışında söylemler ve hani grubun tavrı ve üslubu insanlara uymayacak üsluplar. Yani burada gerçekten bir şey yok. Nasıl diyeyim? İnsanlar istediği her şeyi düşünebilir ve genel olarak düşünülen şeyler, yani düşünülen ve grupça kabul gören şeyler eğer sizinkinden çok farklıysa, çok çok farklıysa o zaman orada bulunmak istemiyorsunuz. Orada bulunamaz yani. Benim ne işim var dersiniz yani. Ya benim için değil. Ben öyle düşün yani nasıl diyeyim? Ben biraz daha farklıyım o konuda. Ama önemli olan benim ne olduğum değil, genel olarak durumun ne olduğu. Başka etmenler de var. Mesela şu anki rektörün gerçekten iyi iş çıkarıyor olması. <laughs> Bunlardan en önemli etkenlerden bir tanesi. Adam yapacağım diyor yani. Yani direkt böyle şey demiyor. Nasıl diyeyim? Öğrenciler işte Twitter'dan yazıyor, ediyor. İnsan yıllardır yazıyor. Facebook'tan yazıyor, Twitter'dan yazıyor. Yani direkt şey demiyor yani. Bir şey yani nasıl diyeyim? Bir şey dememezlik yapmıyor daha doğrusu. Yani cevap veriyor insanlara. Ne bileyim yapacağız diyor. Yapıyor da. Mesela sabah kahvaltısı geldi. Sabah kahvaltısı önemli bir şey yani. Yıllardır söyleniyor. Vadiye şimdi vadiye açacak. Ondan sonra hafta sonu yemek falan düşünülüyor. Ya böyle iyi icraatlar olduğu için o yüzden de insanlar biraz da mutlu açıkçası yani. Hani adam biraz şeker rektörü oynuyor ve tabii ki de işe yarıyor çünkü insanlar memnun. Yani iş yapıyorsan insanlar memnun olur yani, bu kadar basit. <clears throat> Çok temel işte şeyler var. Hani herkesin toplanması gereken, bir şeyler yapması gereken çok temel şeyler. Mesela yurt yani. Artık benim için bir anlam ifade etmese dahi ben açıkçası gerçekten katılabileceğim bir şey olsa diğer öğrenciler gibi düşünüyorum ben de. Katılmak isterim yani.
Ya çünkü gerçekten yani ya bir sürü boş alan var. Bir sürü ama yapmıyorsun ya. Ya saçma sapan şeyler yapıyorsun yani. Çok anlamsız. Onun dışında mesela şu an ders çalışacak yerler yok. Ders çalışacak yerden kastım. Bir kütüphane var 24 saat açık. Başka hiçbir yer yok arkadaşlar. Yani atıyorum şeye gidersiniz. Eğer vadide kalıyorsanız vadinin etüt salonları var. Oralar olabilir. Onun dışında başka neresi olabilir? Kovan 24 saat açık diye açıldı. Kovan diye bir yer açıldı. Yeni yapılan yemekhanenin orada. Onlarla alakalı da konuşurum belki. O Kovan mesela 24 saat diye açıldı. Şu an saat 7'de mi 8'de mi ne kapanıyor. Simit diye bir yer var. İnsanlar simitte ders çalışmayı severler. Çünkü bir yandan da yemek yiyebilirler. Orası saat 7'de mi 8'de mi ne kapanıyor. Med bile kapanıyor. Merkezi derslik mesela sürekli açık olan bir yer normalde. Kapanıyor. Onun dışında başka ne var? Nerede çalışılabilir? Selfish vardı sanırım. Selfish'in kapanma saatlerini falan bilmiyorum. Ama normalde vadi yurtlarının orada aynı zamanda şey de vardı. Majgal diye bir yer vardı. Majgal da saat 5'te mi 6'da mı ne kapanıyor. Saçmalık yani. Ha, bu şekilde. Yani bunlara gerçekten etkili bir şekilde birleşilirse ve hani nasıl diyeyim gerçekten de bir grup falan değil yani. Hani atıyorum bilmem ne dayanışması sizi şeye çağırmayacak yani nasıl diyeyim toplanmaya çağırmayacak yani. Gerçekten ne bileyim işte öğrenci kulüpleri falan ya. Kendi kulüpler. Kulüpler kendi arasında toplanacak bildiğin. Bir karar alınacak. İlk kulüp diyecek ki bir kulübe kardeşim sen geliyor musun? Sen geliyor musun? Sen geliyor musun? Böyle böyle toplanacaksın yani. Bunun bence başka bir yolu yok. Bana kalırsa yok yani. En tarafsız, en güzel bir şekilde bence bu şekilde olur. Ama tabii bilemiyorum. <clears throat> Bu arada ben dersten çıktım. Saat 11.30'da bitiyordu ama biraz erken bitti. Yemeğe kadar sizle konuşayım dedim. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Yemekten sonra kütüphaneye geçeceğim. Kütüphaneden Excel indirmem lazım. Güncel Excel'e indirmem lazım. Excel, Word falan indireceğim. Onları indirdikten sonra da çalışır mıyım bilmiyorum. Çok ders çalışmam lazım. Çok fazla çalışmam lazım yani. Petrol ekonomisi haftaya vizesi var ve ödevi var. Petrol ekonomisi de geçecek bir hafta olacak bu hafta. Aynı zamanda kuyu tamamlama, bitirme vesaire bu tarz derslerde odaklanmam gerekecek. Odaklanmam gereken başka dersler de var ama şu an onlar o kadar geri planda ki aslında geri planda da olmaması gerekiyor. Çok önemli dersler çünkü.
Ara tatilim var. Ara tatilimden sonra büyük ihtimalle onların vizeleri olacak. En azından Fransızcanın olacağını biliyorum. <coughs> O yüzden ara tatil konusunda da kararsızım. Eve dönsem mi dönmesem mi bilmiyorum. Biraz da yemekhanenin açık olup <laughs> olmama durumuna göre değişecek sanırım bu. Yemekhane açık olursa kalabilirim. Açık değilse kalmam büyük ihtimalle. Çünkü bu sefer yemek hazırlama sürem uzun olacak. Direkt yani süre zaman olarak düşünüyorum her şeyi yani. Çünkü eve gidersem insanlarla falan sohbet edeceğim büyük ihtimalle. Annemle babamla. Kuzenimle falan. Öyle. Onun dışında başka neler yapıyorum? Arı24 diye bir oluşuma üye oldum işte. Bu bir kulüp, yani öğrenci kulübü de değil aslında ama okulun yani İTÜ'nün medyası yani. İTÜ'yle alakalı her şeyi yazılıp çizildiği, aynı zamanda da şey yapıldığı bir oluşum yani. Arı24 hakkında da güzel planlarım var. Hani yapmak istediğim şeyler var. Onları böyle nasıl diyeyim, insanlarla istişare etmem gerekiyor. Çok büyük çaplı ama çok büyük bir proje yani bu. Ve bittiği zaman eğer hani bir sene içinde bitebilirse, çok büyük emeklerle bitecek bir şey zaten. Bitebilirse yani öğrenciler için çok büyük bir kılavuz olacak. Çok az bahsedeyim. İTÜ Rehber isimli bir YouTube şeyi olacak bu. Nasıl diyeyim? Serisi. Evet. Bir seri olacak bu. Ve serinin içinde de başka seriler olacak. Mesela hani çok fazla, çok uzun süre video yüklenmediği için söylüyorum bunu. Atıyorum mesela Vadi. Yani vadi ile alakalı her şey. Vadinin, vadi yurdunun tarihi. Vadide mesela kocaman bir spor salonu var. Yanında Vadi Spor Salonu diye. Onun tarihi mesela ne zaman kapanmış, nasılmış, fotoğraflarını bulabilir miyiz? Bunlar en böyle şey yani A'dan Z'ye ya şu an Z'sini sayıyorum yani size. En ayrıntısına kadar demek istiyorum yani. Bunun gibi yani. Ben vadililerle röportajı içerecek mesela. Vadi müdürle röportajı içerecek. Onun dışında başka ne içerecek? Vadide hayatta kalma mesela. İşte vadide ne yiyoruz, ne içiyoruz. Bu vadi sadece yine dediğim gibi bir örnek yani. Bunun gibi mesela MED. MED binasıyla alakalı bilgi yani. MED'de ne olur, ne biter? Yani gelmek isteyen, hani okulu kazanan ya da kazanmayı düşünen, isteyen kişi direkt bilmek için izleyecek, merak edip izleyecek. Şey yapan, nasıl diyeyim, okuyan kişi büyük ihtimalle sallamak için izleyecek. Lan bu böyle mi falan diye. Ya da işte ne bileyim, aa harbiden böyle falan, hani teyit etmek için izleyecek. Eleştiriye giriyor bu direkt. Olumlu veya olumsuz eleştiri yapmak için izleyecek. Kendi içinden veya yorum olarak fark etmez. Mezun olan kişi özlediği için izleyecek. Yani izlenme anlamında çok büyük bir zaten izlenme alacağını düşünüyorum ama alır yani de asıl şey bence nasıl diyeyim? Asıl ne derler ona?
Olayı yani felsefesi yeni gelecek insanlara her anlamda yardımcı olacak olması. Her anlamda yani. Bu arada okulun spor salonu da kapalı. O yüzden vadinin spor salonunu kullanıyorum. D bloğun orada küçük bir spor salonu var. Enteresan bir yer. Size çekebilirim onu. Belki çekerim yani. Onun dışında böyle 13 dakika olmuş zaten. Bayağı uzamış video. Telefondan çektiğim için kapatmam gerekiyor. Bu arada motor yani kaska GoPro'yu takabilirsem eğer çok yakında GoPro videoları gelmeye başlayacak kampüs içinde. Dün akşam gezdim. Çok enteresan şeyler var. Yani çok büyük yani. <laughs> Gerçi ayıptır yani atılması da yani en azından her tarafı sansürleyip sadece durumu anlamanız için atabilirim. Mesela şu anda anlaşılmış olmuş oldu da neyse işte. Sonuç olarak öyle. Yemeğe gideceğim. Yemekten sonra dediğim gibi çok çok uzun bir süre ders çalışmam gerekiyor. Çok uzun. Büyük ihtimalle vadinin etüt salonunu kullanacağım. Dikkatim hiçbir şekilde dağılmasın diye. Bu şekilde. Sen spor salonuna falan da orada gideceğim. Aynen. Büyük ihtimalle yemekten sonra direkt vadiye geçerim. Bu şekilde. Hepinizi öpüyorum. Tekrardan buralarda görüşürüz büyük ihtimalle. Salı ve şey olmasa da, salı ve çarşamba olmasa da, imkansız olsa da perşembe, cuma, cumartesi, pazar burası sardı yani. Yağmur olmadığı sürece gelip burada video çekerim yani. Tekrardan görüşürüz. See you.